Marifet Zamanı herkese merhabalar. Bugün sizlere evde doğal bir şekilde D vitamini nasıl yapılır bu tarifi vermek istiyorum. Bunun için öncelikle temizlenmiş bir kase mantarı ince ince dilimleyelim. Bu arada D vitamininin faydalarından da bahsetmek istiyorum. Bağışıklığımızı güçlendirdiği için bizi hastalıklara karşı korur. Hormonlarımızı dengeler. Hücrelerimizi ve kaslarımızı güçlendirir. Vücut direncimizi yükseltir. Tiroid hastalıklarına iyi gelir. Ve bunlar gibi birçok faydası olan D vitaminini sağlığımız için hayatımız boyunca eksik etmeyelim. Tüm mantarlarımızı dilimledik. Şimdi mantarlarımızı iyice kurutabileceğimiz bir yere diziyoruz. Mantarlarımızın hepsini dizdik. Şimdi mantarlarımızı doğrudan güneş alabileceği bir yere koyuyoruz. Ve güneşten gelen D vitaminini depolayabilmesi için kuruyasıya kadar güneşte bekletiyoruz. Mantarlarımızı arada bir çevirmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek destek olursanız çok seviniriz. Başka videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.